Herkese merhaba. Bugün size blockchain'den bahsedeceğim. Nedir blockchain? Blockchain, kriptografi ile şifrelenmiş verilerin takibini yapabildiğiniz, merkezi olmayan, peer-to-peer şeklinde herhangi bir aracıya ihtiyaç duymayan dağıtık bir veri tabanıdır. Geleneksel veri tabanlarının aksine daha hızlı ve daha güvenli bir teknolojik altyapıya sahiptir. Herhangi bir kontrol mekanizmasına ihtiyaç duymaz, aracıları devre dışı bırakır. iki bin sekiz yılında ortaya çıktığı günden bu yana blockchain, endüstrideki en büyük terimlerden biri ve en büyük lojistik teknolojisi trendlerinden biri haline geldi. Bununla birlikte blok zincirinin karmaşık konseptini genel halk için kavramak zordu ve hem lojistikte hem de lojistik dışında inanılmaz kullanım durumları için güçlü potansiyeline rağmen genel olarak gerçek bir gelişme eksikliği vardı. Bu blockchain'in aşırı derecede aşırıya kaçmasına ve lojistik profesyonellerinin terimin aşırı kullanımından yorgun hissetmesine neden oldu. Bununla birlikte pilot projeler ve küçük ölçekli operasyonlar var. CargoX, belge işlemlerini güvenli bir şekilde doğrulamak için kamu Ethereum ağını kullanarak lojistik sektörüne blok zincirini getirmeye tamamen kendini adamış bir girişim. Diğer büyük isimler de blok zincirine ilgi gösteriyor. U P S ve Warren Buffett'ın B N S F Demiryolu Transport Alliance'daki blockchain'e katıldı. Bir yenileme olarak blockchain, belirli bir ağdaki bilgisayarlar arasındaki arasında dağıtılan işlemlerin açık bir defteri. Paylaşılan blockchain'deki herkes aynı hesap defteri erişimine sahip olduğundan kullanıcıların sistemi hacklemesini ve kandırmasını imkansız hale getiren ve böylece üçüncü taraf katılımını ortadan kaldıran, kaldıran bir sistem. Lojistik sektöründe bu farklı taşıyıcıların veya göndericilerin hassas verileri paylaşmasını kolaylaştırabilir ve şirketler Maersk ve I B M'in TradeLens adlı blockchain ortak, blockchain ortak girişimi gibi ticaret finansmanı ve tedarik zinciri çözümleri oluşturabilir. Şu anda dünyanın en büyük altı taşıyıcının beşi platforma katıldı ve dünyanın okyanus konteyner kargo hareketlerinin yarısından fazlası artık TradeLens'te. Ancak lojistik şirketlerinin blok zincirini tamamen benimsemeleri için hala birkaç adım var. İlk olarak lojistik şirketlerinin verilerini sayısallaştırması, standartlaştırması ve temizlemesi gerekiyor. Daha sonra endüstri çapında bir standart uygulandığında şirketleri, şirketler standardı paylaşılan izinsiz bir blockchain ortamında kullanmak için bir tedarik zinciri ortaklık, ortakları ekosistemi oluşturmalıdır. Umarım TradeLens bu göreve liderlik ederken lojistik nihayet blockchain'in tam potansiyelinden yararlanmaya başlayacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.